Merhaba arkadaşlar, Salata Man kanalına hoş geldiniz. Ben Abdülkadir. Bu videomuzda da arkadaşlar soru cevap serimizin dördüncü bölümündeyiz. Öncelikle arkadaşlar sizin de sorularınızı cevaplamamı istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Pro Gaming T R isimli arkadaşımız Minecraft oynar mısın demiş. Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Ee, salatayı sever misin demiş. Salatayı severim. Ekrem balkondan aşağı sarkıttım. L P Luna isimli arkadaşımız en sevdiğin yemek veya içecek. En sevdiğim yemek arkadaşlar doğal olarak patates kızartması. En sevdiğim içecek sıkma portakal suyu. Aztekno isimli arkadaşımız boynunu kır demiş. Para Oyun isimli arkadaşımız sana soru, bilgisayarında Wolf Team var mı veya Türk yapımı oyun olan Mount and Blade Warband varsa oynayabiliriz demiş. Wolf Team oynamıyorum arkadaşlar, yok ama Mount and Blade Warband'ı bayağı bir oynamıştım. Hatta bayağı bir ilerlemiştim ama şu an bir formattan dolayı maalesef Mount and Blade yok. Ama gerçekten Mount and Blade'i oynamanızı öneririm. Gayet güzel bir oyun. Soru bir artı bir artı bir artı bir nedir diye sormuş Betül Aktaş isimli arkadaşımız. Şimdi bunu hesaplayalım. Öncelikle bir ile sıfırı çarparsanız sıfır olur. Bir sayının sıfırla çarpımı birdir. Buradan gelir iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Cevap on. I Below Arrow isimli arkadaşımız kardeşini dövüyor musun demiş. Hayır, dövmüyorum kesinlikle. Nike Gamer isimli arkadaşımız oyun videoları çekecek misin demiş. Öncelikle bunu cevaplayayım. Oyun videoları ben bu kanalda çekmeyeceğim arkadaşlar. Ama belki ileride e, bu kanala bağlı bir oyun kanalı açabiliriz ama bu kanalda maalesef oyun videosu çekemeyeceğiz. Takip ettiğim kanal var söyler misin? Gerçi çoğu YouTuber'ların yorumlarında sen varsın demiş. Takip ettiğim kanallar var. Mesela e, örnek vereyim. Enes Batur var, Orkun Işıtmak var, Ahmet Aga var. Bu üçünü takip ediyorum. Kaan Arslanoğlu isimli arkadaşımız hıyar sever misin, muz sever misin, havuç sever misin demiş. Salatalık severim arkadaşlar, yani e, severim yani. Gayet sevdiğim bir şey. Muz da çok severim arkadaşlar. Muzu da gayet seviyorum. Ama havuç, havucu da normal seviyorum ama yani diğerleri kadar değil tabii. Super Bros Gaming T R isimli arkadaşımız hayatında hiç hıyar tarlası gördüm. Gördüm evet, e, köye gittiğimde görmüştüm. Hatta böyle bayağı büyüktü, böyle şey de vardı. E, şey karpuz, kavun falan bayağı bir şeyler vardı. Sonra inekler vardı böyle. Muzaffer Kızılbıyık isimli arkadaşımız en düşük notun kaç demiş. En düşük notum benim kaçtı ya? Bir tane sınav vardı, matematik sınavı. Çok zordu ama hoca bayağı bir zor yapmıştı. Ya otuz beş mi almıştım? Yoksa kırk mı almıştım hiç bilmiyorum. O civarlarda bir şey almıştım. Dilara Kalesi isimli arkadaşımız en sevdiğin YouTuber lütfen oku demiş. Ee, en sevdiğim YouTuber arkadaşlar kim? En sevdiğim iki YouTuber var. Ahmet Aga ile Enes Batur. Ve arkadaşlar sizin de sorunuzu cevaplamamı istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.